Hepinize merhaba arkadaşlar. Coin Aslanı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Floki Inu'yu inceleyeceğiz. Bu yüzden videoya geçmeden kısaca kanalımıza abone olup biliyorsunuz ki kanalda sizlerin yoruma yazdığı coinleri inceliyorum. O yüzden sen de sıradaki videoda hangi coin'ini incelememizi istiyorsan yorumlar kısmına yaz ve abone ol ki kanala sonraki videoda coin'ini incelediğimizde bildirim sana gelsin diye kanala abone olup bu videoyu da beğenerekten hem yatırımına hem de kanala destek olmuş olursun. Çünkü Floki ne kadar çok kişiye yatırımlarınızı ne kadar çok yatırımcıya ulaştırırsak bu videoyu o kadar çok para girişi olur. O kadar ne kadar yeni yatırımcı o kadar paranızın değerlenmesi anlamına geliyor. O yüzden kanala abone olup videoyu beğenin. Bir an önce bir 1000 aboneye ulaşalım ki canlı yayınlarda efsane acil canlı yayınlar olduğu zaman bunları sizlerle birlikte paylaşacağım. Canlı yayınlarımız çok efsane olacak bence. Orada çok güzel bir ortam oluşturacağımızı düşünüyorum ve coinlerinizi tek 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 inceleyeceğim. Bu ay piyasasında sizlerle size o işte boğa geliyor, boğa geliyor diye malı tepeden satan arkadaşlar gibi değiliz. Ayı piyasasında da sizler. Onlar biliyorum ki boğa piyasasında gelecekler ve diyecekler ki işte yok bilmem, yok bilmem siz böyle yapıyorsunuz, yok şöyle yapıyorsunuz, yok bilmem ben bilmiştim, ben demiştim diyecekler tekrardan. Onlar ralli döneminde gelirler tekrardan. Biz her zaman sizin yanınızdayız. O yüzden kanala abone olup birlikte bu kötü günleri geçirelim diyorum. O yüzden atlatalım olacaktı. Abone olduysam videomuza geçelim. Şimdi bugünkü <laughs> bildiğiniz gibi Fed faiz puanı 75 geldi. Ben 50 bekliyordum, gelmedi. Aralık ayına bıraktılar. Bakın Fed üyesi demişti zaten ve Aralık ayında düşürecekler bunları. O yüzden yani şu anlık piyasa hala yatay gidiyor. En geç ben bütün coinlerde bakın Floki inanılmaz derecede daralmış. Bollinger Bandları yani beni yukarıya vur diye çıldırıyor. Ve Floki bakın çok çok güzel bir tobo yapmış. Yani omuz baş buradan böyle bir omuzun da yapmış. Floki eğer bunu yukarıya kırarsa size hemen nereye gideceğini söyleyeyim. Bakın bunu kırdıktan sonra ilk hedefi şu sol omuz olacak. Sol omuzun hedefi ise direktmen bizi şöyle yukarısını gösteremiyorum. Yani yaklaşık Floki'de ben Bu en geç 2024 yılında, yani bu kısa, bunlar sizi tatmin etmez. Şimdi söylesem de sizi tatmin etmeyecek şeyler. O yüzden onları geçelim ama bir 15 dakikalık bir tobomuz var. Yukarıya doğru Floki her an kırabilir. Geçtiğimiz günlerde çok çok güzel yükselişler yaptı. 94'lerden tekrardan sıfırımızı sildik. O yüzden Floki'nin ben ileriki zamanlarda, bakın arzımız da çok düşük. Yani Shiba'nın 586 katrilyon arzı var. Ama Floki'nin 9 trilyon var ve Shiba ile Floki'nin fiyatı aynı. Çünkü Floki'de piyasa değeri çok çok düşük. 106 bin dolar, 106 milyon dolar. O yüzden Floki'nin piyasa değeri çok çok düşük olduğu için Shiba'dan daha daha iyi yerlere girebilir ve arzı da buna müsait. Ben Floki'nin yaklaşık 3.0'ı önümüzdeki rally'de zaten 4.05'e kadar çıkmıştı. Önümüzdeki rally'de ben Floki'nin 2.01 veya 2.05 olacağını düşünüyorum. Belki bu yıl içerisinde, bu son 3 ay içerisinde Mart'a kadar, Mart 2023'e kadar ben çok güzel bir yükseliş bekliyorum bütün coinlerde, özellikle Floki'de. Floki dehşet bir şekilde yatay yatay gitmiş durumda. Bakın şöyle hemen şuradan da gösterebiliriz. Şöyle aylığı açalım. Bakın çıldırmış durumda, Floki'yi öldürmüşler yani. Bu coin'i tekrardan oraya getireceklerdir. Bunlar tabii ki böyle hani yüzyıllarla gidecek coinler değiller. Metaverse projesi ama Metaverse projeleri çok iyi yerlere gideceğini düşünüyorum ben ileriki zamanlarda. Bakın Floki Bollinger Bandları inanılmaz derecede daralmış durumda. Bakın 4.035'e kadar çıkmış. Eğer bu Bollinger Bandımızın üstüne çıkıp ve haftalık bir kapanış yaparsak Floki'nin direkt gideceği ilk hedef 4.042'ler, yani oraya kadar gidecektir. Oraya gittiği zaman ise zaten buradan alanlar çok çok iyi bir kar yapacaktır. Ben oraya gittiğinde bu sefer ATH'ını kıracaktır. Oradan birazcık bir satış. Ondan sonra çünkü böyle bir çanak yapmış olacak ve çok güzel planlı bir şekilde gidiyor. Bunların hiçbiri tesadüf değil. Hiçbir coin böyle tesadüf gitmez. Çok güzel bir çanak yapıp eski ATH'ına geldiği zaman, her coin böyle eski ATH'ına geldiği zaman oradan bir satış yer. Buradan da bir kulp yapıp oradan Floki'nin çanak derinliği 2.02'lere kadar gidiyor. Yani Floki ben en 2.02 ve 2.05 gibi bir fiyatta göreceğimizi düşünüyorum. Çok sağlam yerlerle de kulüplerle olsun. Yani çok sağlam anlaşmaları olan bir Metaverse projesi. Biliyorsunuz ki Metaverse gelecekte çok iyi yerlere gelebilecek potansiyele sahip.
O yüzden Floki çok patlaması çok çok yakın. Floki'deki fiyat hedefim 2.01 ve 2.02 ve 2.05 arasındadır. Oraya gelince zaten milyarder çıkacaklar vardır aramızda. Floki'de bu böyle diyebiliriz. Şimdi kanala hala abone değilsen bir an önce abone ol. Sonraki videomuza geç. 1000 abone olduğumuzda yorumlarda sizlerin coinlerini incelememiz için kanala abone olup yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İncelememi istediğin coin'i yoruma yazabilirsin diyelim. Ondan sonra Floki biliyorsunuz ki Binance haber kaynağı Binance.com'a eklemiş durumda. Bu da demek oluyor ki çok çok yakında Binance listelemesi galiba bizim dediğimiz fiyat hedefimiz şu önündeki 3.0'ı silmesi için Binance'a ihtiyacımız var ve Binance'da da listelenecektir Floki, çünkü çoğu borsada var. Yani o yüzden ben ileriki zamanlarda Floki'nin çok çok iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Dediğim gibi Bollinger Bandı inanılmaz derecede daralmış durumda. Bu her an yukarıya patlayacaktır. Çünkü neden yukarı aşağı değil de yukarı diyeceksiniz. Çünkü bir coin şöyle düştükten sonra yataya bağladı, uzun bir süre yataya bağladığı zaman artık dibi bulmuş demektir. Ve o dibi bulduktan sonra bakın o dibi bulduktan sonra bir daha da burada bunun aşağısına düşmez ve burada alıcılarını toplar. Alıcılarını topladıktan sonra hacmini de burada biriktir. Burada uzun süre yatay gidip bir devasa bir hacim de biriktirdiği için bunun yukarı yönlü bir patlayışla sonuçlanacağı için bütün coinlerde de bu böyledir. Böyle yatay giden coinler. Yani o yüzden Floki'de çok çok güzel şeyler olacaktır aniden. Geçen sene de aniden olmuştu. Bu fiyatlardan 4.035'lere kadar çıkmıştı. Elon Musk'ın kardeşi Floki'nin ortağı oldu diye Elon Musk da paylaşmıştı diye. Yani bunlar aniden olacak şeyler. Belki şimdi 2-3 saat sonra da aniden vurur giderler. Kimse tutamaz, bilemez de bunu. Ama benim dediğim gibi Floki'de çok çok iyi bir potansiyel var. Zengin edebilecek, bir milyoner edebilecek bir potansiyeli var. O yüzden Floki elinizde varsa bu fiyatlardan satmak bence çok mantıksızca olur. O yüzden zaten ayı piyasasındayız. Ayı piyasasında ne alırsanız boğa piyasasında zengin olursunuz diye bir söz var. O yüzden şimdiden sabırla bekleyin. Yakında, çok yakında ben 3-4 aylık bir yükseliş bekliyorum. Çünkü arzımızın da çok çok düşük olduğunu düşünüyorum. Bir Floki arzı 9 trilyon.
Shiba ise 500 bilmem 589 trilyon. Yani 9 trilyonla 589 trilyon çok devasa bir fark var. Ama fiyatlarına baktığımız zaman Floki'nin çok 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 düşük bir piyasa değeri olduğunu görebiliyoruz burada. Bu da çok büyük bir avantaj. Bunun için Floki'yi ben bir hazine olarak görüyorum. Tabii ki de istediğiniz hedefler geldiğinde satıp karınızı alıp çıkın. Hiçbir coin'le ilişkiye girmeyin. O yüzden bugünlük Floki videomuz bu kadar diyelim. Ben yakında bir Binance listelemesi geleceğini düşünüyorum. Floki, Shiba, Binance çünkü bayağıdır bir listeleme yapmıyor. Yükselişin şeyini Shiba, Floki ve Doge coin yapacaktır, rally getirecektir diyorum. Mart ayı 23'e kadar mini bir rally bekliyorum. Ondan sonra tekrardan bir düşüş ve yatay. 2024 halving'de Bitcoin yarılanmasından sonra asıl rally'nin yükselişlerinin o zaman geleceğini düşünüyorum ki öyle de olacaktır. Bu 12-13 yıldır böyle devam ediyor bu döngüler. O yüzden şimdiden yerinizi alın. Sonraki videoda hangi coin'i incelememi istiyorsanız yorumlar kısmına yazın. Biliyorsunuz ki kanalda sizlerin coinlerini inceliyorum ve paylaşıyorum sizlerle. Acil durum videoları da paylaşıyoruz. Bu yüzden kanala abone olun ki ilk videolardan siz haberdar olun. Bir an önce bir 1000 abone olalım ki efsanevi canlı yayınlar açıp birlikte birbirimize moral ve motivasyon verelim bu kötü piyasada dedikten sonra kendinize çok iyi bakın. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün